Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şimdi biz kahvaltımızı yapıyoruz ve pazara gidiyoruz.
Ne?
Magnetler burada çok varmış, buradan alabiliriz.
Hı hı. Ama pazara gidelim bir önce de pazarda daha.
Tam pazara gideceğiz, o cepte. Allah'ım pazar diye ölecek. Cami var dedi. Birinci cami, ikinci cami diye anlattı.
Tamam, birinci caminin orada demedi mi? Hemen konuşmasından o belli etti.
H harfini kullanmazlar bak. Ona dikkat edeceksin. Hadi çıkarsınlar da kullanayım dedi diyor ya. Kadın şey diyor ya, hadi çıkar, hadi çıkarayım da kullansınlar dedim diyor ya, orada direkt hissettiriyor.
Argun bir dakika dur.
Ben biliyorum.
Antalya'nın bir semti var. Bayağı uzak, iki saat uzaklıkta. Oradaki pazar da böyle.
Hmm.
Ama daha çok kadar bir yer.
Aa evet, güzelmiş.
İşte böyle seviyorum. Lacivert benimkiler dökülmeye başladı. Bir de kaldı. Ne kadar gerçek gibi.
Evet. Aa, bunun standı güzel.
Hmm. Kafam karıştı. Hangisini alsam diye.
Pazarın meyve sebze bölümünden gelince ilk takı standı çok güzel, uygun fiyatlı şeyler var. Buraya mutlaka uğrayın. Teşekkür ederiz. Bahar'la ikimiz de
Benim ipim koptu ama hemen.
bileklik aldık. Evet, devam ediyoruz pazara. Pazar vlogunu ayrı yapayım ben. Yastık kılıfları güzelmiş. Şu sarı kızın tablosunu almıştım. Güzel kırlentler. Bende kırlent kılıf hastalığı var. Evde e, sadece üçlü çekyatta dört tane mi altı tane mi ne yastık var.
Benim de çok var. Ama geldi, gerçekten geldi. Zaten dişim de ağrıyor.
Hmm, bak burada şeyler var. Şunlar muhtemelen şeydir. İndirimdir.
Gel bakalım, niye bakalım?
Bak bakalım.
Parlar falan.
Aa, far alacaktım doğru. Bakalım farlara. Standlarda orijinal İpek Yol mango falan satıyorlar.
Açık.
Ha, şunlar bak gecelik gibi giyinebiliriz aslında bunları. Şunlar evde gecelik niyetine giyilebilir.
Evet. Ama olmaz ki. Ama olmaz ki.
Çok güzel.
Hmm.
Sana mı olmaz?
Yani hayır olmaz ki derken yani çok güzeller.
Ne münasebet. Evet.
Ama beni biliyorsun, ben böyle şıkır şıkır renkli seviyorum.
Sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ha.
Hani yani şu an masrafa gireceğim demek istiyorum.
Ay Allah'ım. Güzel.
Afiyet olsun. Nedir fiyatları bunların? yedi yüz elli. Tamam. Evet gördüm. Şey, bunu da göremedim de burada yazıyormuş. Tamam. Güzel valla.
Bunlar benim yatak odama sıcak asmak için çok tatlı bence.
Evet güzel.
Tabii benim kızlar bunu parçalamazsa.
İşte onların yetişemeyeceği yere koyman lazım. Elbiseler var burada da.
Bir tane hırka alamadım ya.
Alaçatı bayağı da geniş, fark ettin mi? <laughs>
Bir hırka alamadım ya buradan.
O hırka alınmayacak. Valla yazlık, kışlık her şey var burada. Bahar abla dedi.
Var var.
<laughs> Burada bahar çok demek ki.
Evet.
Ha, minik bebişler için. Rıfat Şukom olsaydı onu alırdım buradan.
Ne olsaydı?
Rıfat. Emel'in oğlu.
Ha. Bak bu güzelmiş sanki.
O normal olaraktan. Şimdi ne yapacağız? Pazarın o tarafına gideceğiz mi?
Öbür tarafına gideceğiz. Ama arada bir yerde önce bir oturacak bir yer bulalım da oturalım.
Göz... Aa şurada tostçu var. Ne varmış bakalım mı?
Evet.
Varmış.
Bana çok şey gelmedi ama ya. Öyle mi diyorsun? Ha tamam. Tost yerim ben.
İç çamaşırların tanesi on T L.
Kredi kartı geçerliymiş. Biz şu an diğer tarafa geçtik mi?
Hmm, daha geçmedik.
Daha geçmedik değil mi?
Çok uzundu çünkü.
Hi. Pazarın sağ tarafı daha uygun fiyatlı arkadaşlar. elli T L şu üstündeki, şöyle göstereyim. Bu şort etek. İçinde şort var yani, dışı şey. Etek. elli T L'ye aldık. Tanesi elli T L, iyi yani fiyatı.
Maviler.
Bunlar elli T L. Hmm.
İstediğimden, sevdiğimden.
Evet, ben de severim. Hmm.
Aa, tütsülük buldum sonunda. En çok istediğim tütsülüklerden.
Evet, tütsülük ben de istiyorum.
Çünkü yakıyorum, döküyor hep.
Ah, kafamda bir şey var. Bu varmış kafamda. Ay, ay düşüyorum.
Alırım ben ona. Ama pijama istemiyorum. Ne demiştim?
Onu çok sağlam sarman lazım. Yani sararız aslında, bavulun içerisine koyarsın.
Yer yok. Hı.
Var mı pıt pıt? Pıt varmış. Pıt pıta sararsan bir şey olmaz. Var mı? How much?
Çok güzel alasım var bunlar.
three thousand mı? Abi ne yaptın? three thousand üç bin lira.
Ne kadar gerçek?
üç yüz lira, iki yüz elli lira.
Ha. three hundred yani. Okay.
üç yüz and two hundred fifty.
<laughs> Bir yönde uğraşmayız. Ben uğraşmam.
Ben uğraşırım.
Ben uğraşmam. Ben benim uğraşacak vaktim mi var?
Ben biliyorsun böyle el işleri yapıyorum ya.
Yok. <laughs>
Ben el, ben el işleri yaptığım için
Ledleri de yandı. Işıkları da yandı.
Hmm, güzel.
bu kadar yani. Bu kadar fark.
Bebeğim her şeye.
Çok ilginç bu kadar fark. Kavga ediyor gibi ya. Nasıl oluyor?
Sanırım pazarın diğer tarafının da sonuna geldik.
Magnet almadık.
Aa, o bir yer görmüştük ya. O sokaktan geçeceğiz zaten. beş T L olan yerden geçeceğiz.
Geçeceğiz mi?
beş T L'ye magnetler var. Oraya da gideceğiz. Bir sürü magnet alacağız. Evet arkadaşlar, Alaçatı pazarından almış olduğum magnetler. Bunlar daha fazla, daha güzel magnetler vardı ama ben bunları seçtim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada pazarın ikinci partı da gelecek ve Sığacak, e, Manal gittik. Oraların da videosu gelecek. Takipte kalırsanız ilk sizin haberiniz olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.